بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون سبحان ربك رب العزه عما يصفون

bize bu halka yardım eden bu kuyunu e, çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Koyaş Vakfı'ndan da bunu yollayan bize biz halkına yollayan Koyaş Vakfı'na da teşekkürlerimizi sunarız. Burada gördüğünüz gibi geçmişten illerdir e, aileler içme suyu yok, koyusu yok. E, hemen hemen genellikle birçok insanların, zengin olan insanların aileler özel kuyuları var evlere. Ancak hemen hemen 40 ailenin burada yaşayan 40 aile içme suyu yok. Çok zorlukla yani yeteneği yok. Zor gücü yok kuyu kazmaya evlerine. Ondan dolayı onlar çok zorlukla içme suyunu buluyorlar ve içiyorlar. Bu kuyudan ayrıca dağların arkasında aileler yaşıyor. Oradan da faydalanmaktadırlar bu köyden. Bundan dolayı Erkol ailesine minnettarız. Bu köyü yardım eden